Aç şu telefonu orospu çocuğu, aç telefonu. Tamam bekle, geliyorum amına kodumun oğlu, geliyorum birazdan yanındayım lan senin. Lan bana bak, eğer bir oyun oynarsan.
Oyun yok. Bekliyorum.
Senin amına koyacağım lan. Seni sikeceğim ben Ferhat. Senin derdin benimle amına kodumun oğlu. Lan! Uğraşma etrafımdakilerle.
Efendim Sami abi.
Bana abi deme lan dürzü! Oğlumu rahat bırak cibilliyetsiz! Senin ananı avradını sikerim orospu çocuğu!
İki medeni insan gibi.
Senin medeniyetini sikeyim orospu çocuğu!
Arada gönlümden ne koparsa veririm.
Senin ben gönlüne sokayım.
Nereye gidiyorsun? Yol parası vereyim.
Al o parayı dürbük, ananın amına sok orospu çocuğu. Ya ananı avradını sikeyim, buradayım ben, görmüyor musun?